Kadir İnanır da davetliler arasında ama... Evet, şöyle merhaba, biz Sadri Alışık selam verelim dedik. Bugün Karşıyaka Mezat'ın dükkanındayız. Sevgili Burhan'ın dükkanında. Burası eskici, müzayede yapılan da bir yer. Tabii Türk sinemasının bugün anlatacağım bölüm dönemle alakalı afişleri bol miktarda var ama hepsini göstermek çok vakit alacak. Efendim bugün size Hippi Coşkun'u anlatacağım. Sevgili Coşkun Göğen, sevgili tabii trafik var, motorlar geçecek. Sevgili Coşkun Göğen'i anlatacağım. Hippi Coşkun. Namı diğer tecavüzcü Coşkun. <laughs> Şimdi hippilik 1968-69'lu yıllarda İkinci Dünya Savaşı'na karşı tepki, çiçek çocuklar, özgür çocuklar artık savaşma, seviş modunda çıkmış iyi niyetli çocuklardı. İstanbul'a, Sultanahmet'e gelirler. Orada biraz konaklayıp Hindistan'a, Nepal'e doğru yolculuğa çıkardı. Tabi Türkiye'de de bir takım izler bıraktı. Bunlardan bir tanesi de Coşkun'du. Coşkun kendi halinde normal bir hippiyken, yani mesleği öyle daha oyuncu falan değil, hippi, hippi Coşkun işte. Filmlerde de Hippi Coşkun diye anılmaya başlandı. Ama ben onu ilk tanıdığım zaman dükkanı vardı. Osman Bey Gazi Pasajı'nda kot pantolon falan satardı. Yani hippiliğe ait şeyler de satardı, kot pantolon. Belki ilk yırtık pantolonu falan da Coşkun getirmiş olabilir. İşte kovboy çizmeleri, bilmem neler, saçı uzun. Filmlerde tabii bu zavallı hippileri kötülediler Coşkun'la beraber. Çünkü hiçbir devlet hippilerden hoşlanmıyor. Yani çünkü aşırı özgürler. <laughs> Coşkun da bundan nasibini almış. Kötü hippiydi. Kızlara kötü şeyler alıştırır. Efendim esrarmış, bilmem neymiş. Ve tecavüz ederdi. Böyle bir hippiliğin adına kötü propaganda filmleriyle anılmaya başlandı. Evet. Ama resmen Coşkun Göğen değil ve Hippi Coşkun. Yani jenerikte Hippi Coşkun. <laughs> Bana komik gelir nedense. O işte şeyde 86'dan sonra tanıştığımda falan bu da o şeye geliyor, Artistler Kahvesi'nin şeyine oralara gelir falan, orada maceralarını anlatırdı. İşte bu adam aç kalmaz bir kere. Ekmeğini taştan çıkartan bir adam. Gidiyormuş 5 dakika aralarda büfeci diyormuş ki Allah aşkına Coşkun abi diyormuş, gel şu büfeye yakın otur, al bir de Coca-Cola içeyim sana. 5-10 kuruş da para verin. Burada dur ki ben biraz satış yapayım. Coşkun gidermiş sinemanın büfesi o 5 dakika 10 dakika antraklarda. Orada durur Coca-Cola içermiş. Onu gören müşteriler de ha iyi, ha Coşkun burada falan. Millet işte kola içiyor, bilmem ne içiyor, frigo yiyor <laughs> falan filan. Dükkanı var, bilmem ne var. Sonraki yıllarda efendim, sonraki yıllarda Antalya'da Yaman abiyle beraber şov yapmaya gittik. Coşkun oradaydı tabii. Küçücük Antalya'da Coşkun'a rastlamamak imkansız. Dünyanın en çalışkan adamı. Öğlenleyin karısına, ayrıldığı karısına yardım ediyor. Ev yemekleri yapıyor karısı. Dükkana gidiyor, garsonluk yapıyor. Öğleden sonra gidiyor bir kot pantoloncuya, kot pantolon satıyor turistlere. Hippi Coşkun. Akşamleyin de halı saha çalıştırıyor. Bir de halı saha var. Sinemayı bırakmıştı ve hafta sonları da Antalya Spor'un Amigolu'nu yapıyordu. Daha önce Galatasaray Amigolu'nu yapıyordu. Tabii Coşkun şey yaptı. Coşkun buraya, Coşkun, Coşkun, tabii davullar mavullar Galatasaray şeyli, cimbomlu şey bağırırlardı. Fener'e tecavüz, Fener'e tecavüz. <laughs> 10.000 kişi bağırıyor tabii yani, düşünsenize. Sonra Öztürk Serengil'le bir film çekiyoruz. Bul Karayı Al Parayı tarzı bir film. Coşkun da var. Seriye güreş müsabakalarına gittik. Orada çekim yapacak Yavuz Yalın Kırçık. Improvize. Orada seyirci Coşkun'u tanıyor. Öztürk abinin biraz şöhreti sönmüş. Öztürk abi Coşkun'u kıskanıyordu. Ya diyordu, şu adama bak, böyle artist mi olur? Kimse artist adını bilmiyor. Herkes tecavüz diyor. Yani böyle, <laughs> o da böyle tecavüz tecavüz deyince koşardı, halkı selamlardı falan. Böyle artist mi olur yani? Yani artistin bir ismi vardır, bilmem nesi vardır. Kimse adıyla soyadıyla çok az insan bilir Coşkun Göğen. Yani ya tecavüz Coşkun ya hippi Coşkun diye, ama daha çok tecavüz Coşkun diye biliniyor. Dediğim gibi çok çalışkan bir adam. O güreşçiler güreşirken de bazı şakalar yapardı. Bak işte o kısmetin altına güreşçi elini daldırdığı zaman oradan öyle kancayı atar, oradan sağlam bir yerden tutar. <laughs> Öztürk abi takılırdı Coşkun. Coşkun tam senlik sahne bunlar diye. <laughs> Neyse efendim, fazla sulandırmayalım. Şimdi son dönemde sevgili Önder'le seyrettiğimiz bir İstanbul 77 mi, İstanbul 78 mi, 79 mu ne bir film var. Orada bunlar yine suç işliyorlar. Gençler, hippiler. Fakat suçu işledikten sonra kaçıyorlar. Kadir İnanır da bunların peşinde. Bunlar inşaata gidiyorlar. İnşaata sığınmışlar. İnşaatta disko müzik dinliyorlar. Oturmuşlar, şarap içiyorlar ve her türlü şey nesne içiyorlar. Orada durup dururken arkadaşlar uyumuş. Coşkun orada dans ediyor ama öyle bir performans ki dansı böyle ayağına böyle kocaman pergeller atıyor falan. Kime oynadığı belli değil. Ya <laughs> korkunç bir performans. Yere yatıyor, kalkıyor, bilmem ne. Ondan sonra şaraptan içiyor, bilmem ne. Korkunç bir enerjisi var. O dans performansını sevgili Coşkun'un mutlaka izleyin. Yine tiyatroyla Antalya'ya gittiğimizde bu sefer baktım işi iyice ilerletmiş. Plajda disjokeylik yapıyordu. Evet, şimdi tecavüz şov diyorlardı. Yüksek bir kuleye çıkmış, oradan millete dans <laughs> müziği çalıyor. Aşağıdan bir sürü insan dans ediyor. Haydi şimdi tecavüz, tecavüz. <laughs> Manyak manyak esprilerle. Ondan sonra ama Coşkun'un yeri işte. Yani herkes biliyor. Neresi? Tecavüzcü Coşkun'un yeri. Onun yeri değil. Orada çalışıyor eleman ama eğlendiriyor milleti. Yani çok şey, bir de oradan Rus manita yapmış. Şimdi Rus manita şey çok enteresan. Kör kütük aşık oldu. Yani Coşkun, bildiğin Coşkun eridi. Bütün kadınların intikamını aldı ondan. Bitti Coşkun. Bir deri bir kemik. İnsanlar şüpheleniyor. Ulan bu adam ace mi oldu? Bilmem ne mi oldu? Bir ev tutmuşlar. Rus kızın arkadaşları da gelmiş. Bir sürü arkadaşı Rusya'dan. Antalya'da şeydi. Ev böyle 10-15 tane Rus kız kaynıyor. Ve perdeler açık. Bunlar evde tangayla mangayla dolaşıyorlar. Artık komşulardan şikayet geliyor. Hani normal şartlarda Antalya halkı Ruslara alışık ama yani ortalarında bir de tecavüzcü Coşkun var. Sıkıntı orada. Karakolu falan arıyor. 3 kere ev basılıyor. Hani kapıyı Coşkun açıyor. Düşünsenize yani. <laughs> Polis açın kapıyı falan diyor. Tak kapıyı Coşkun açıyor. <laughs> Yani polis de bir kahkaha atıyordur herhalde. Komşular şikayet ediyor. Çoluk çocuk yetiştiriyor. Halbuki evli kadınlar ya. Gayet yani medeni bir şey ve Rus kızlar da tatile gelmişler. Onlar için son derece normal şeyler bunlar. Efendim Şimdi finale bağlayayım. Antalya Film Festivali'ne gittik. Benim filmim de yarışıyor. O gün yine Coşkun otelde kalmıyor Antalya'da olduğu için Coşkun da geldi. Bir de Ceylan Çaplı'yı çağırmışlar. Ünlü kulüpçü, gece kulüpçü, diskotekler açmış falan zamanında. Twenty'nin sahibiydi, 20'nin sahibiydi falan. Böyle değişik bir eğlence anlayışı getirmişti. Ceylan Çaplı'yı da çağırmışlar. Ceylan Çaplı dedi ki ya o biraz böyle yürürdü. Ya dedi boş ver ya Türk sinemasını dedi başlatmayın gelin benim odaya dedi. <laughs> Biz Ceylan Çaplı'nın odaya gittik. Coşkun da var. Ondan açtık vodkaları. Bu Sine 5'i açtı bir tane gavur filmi koydu ama film dandik. Ya boş verin ya ne festivali falan. Sheraton Otel'deyiz bu arada. Vodkaları açtık lak luk falan götürüyoruz. Coşkun yine o inşaattaki sahne gibi dans etmeye başladı. Ya nasıl performans? <laughs> Ayaklarında pergeller atıyor, bilmem neler atıyor. <laughs> Allah'ım yarabbim. Festivale gelmişiz. Otel odasında Coşkun Şov seyrediyoruz. Efendim, bugünlük benden bu kadar. Ha, son olarak şey de ekleyebilirim. Ya öyle bir şey olmuş mudur? Duydum mu? Ben mi uyduruyorum? Ya bir yerde birine şaka yapacaklar. Hani bugünün şeyiyle adam restoranda hesap istiyor. 50-60 bin lira yazıyorlar adama. Hesabı kim götürüyor biliyor musunuz? Tecavüzcü Coşkun götürüyor. <laughs> Efendim buyurun diyor. <laughs> Sonradan şaka anlaşılıyor tabii yani. Herkes yerlere yatıyor. Her ne kadar sürçülisan ettiksek affola. Bugünlük bu kadar efendim.